Havalı giriş is welcoming. <laughs> Oğlum, selam gençler. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Biliyorsunuz ki bir önceki videoda yağmurda paten kaymak gibi bir hata mı artık bilemiyorum. İzlemeyenler varsa bu sağ üstteki i butonuna tıklayarak o videoya gidebilirler. Yağmurda paten kaymıştım. Yağmurda paten kayınca ne oluyor? Rulmanlara su girmiş olabiliyor. Ya paten perişan duruma geliyor. Bu yüzden dedim ki hem ben bu pateni en son ilkbaharda falan temizlemiştim. Yani bütün ilkbahar, yaz, sonbahar beni bayağı bir götürdü. Yani bunun hakkını, emeğini vermek lazım. Bir kere bu pateni temizlemek lazım dedim ve kışa hazırlık temizliği yaptım. Patenimi kışa hazırladım. Bir de üstüne ne zamana giriyoruz? Yılbaşına giriyoruz. Şimdi bu pateni yılbaşına özel bir şeyler yapmaz mıyız dedim. Yaparız dedim. O yüzden ne yaptık? Hem temizledik hem de yılbaşına özel manyak şeyler yaptık. Bu videoya dün başladım. Yaklaşık on bir on iki saat falan sürdü aralıksız. Aralıksız, sıfır aralıkla. Aralık veremezdim çünkü yoksa bu video perşembeye yetişmezdi arkadaşlar. Yani şu anda YouTube Türkiye'deki sadece paten içeriği üreten en büyük aile olarak sizler için deli gibi uğraşıyorum. Gece üçte yattım. O yüzden sabahleyin uyuyakalmışım. <laughs> Derse de giremedim. O zaman hadi bakalım patene neler yapmışız, nasıl temizlemişiz. O before after'ını da göreceksiniz. Pis halinden bakalım artık eser var mı? Hadi videoya geçelim. Evet, şimdi burada gazetemi sermişim. Çöküyorum dizlerimin üstüne. Ay diye diye ıslak ıslak şeyleri açıyorum çünkü rulmanlarıma zarar gelmesin. Bir önceki videoda biliyorsunuz ki yağmurda kaydık. Hepsini tek tek açıyorum. Zaten üç teker olduğu için altı tane var, yani kolay geliyor. Daha sonrasında ise alyanımı kullanarak rulmanları çıkartıyorum. Şimdi hepsini çıkardım. Artık rulmanlarımın kapaklarını açıyorum çünkü içerisinde sıvı olabilir diye düşünüyorum. Bakın elimdeki iğne çok fazla netlik sağlanmamış ama iğne ile o benimkisi plastik kapak olduğu için iğnenin ucunu takıp yukarı kaldırıp çekiyorum ve böylelikle bütün rulmanlarımı aynı şekilde açıyorum. Eğer metal kapaksa böyle açamazsınız. Metal kapaksa bıçakla orayı kırmanız gerekir yani. O iğneyle yaptığım şeyi bıçakla vurarak yukarı çekeceksiniz. Bir daha da kapanmaz metal kapak. Ama plastik kapaklar gördüğünüz gibi geri kapanabiliyor. Evet, şimdi masamızın pislenmemesi için o klasik Furkan'ın taktiği. Masaya abicim çöp poşetini on numara bak seriyorsun <laughs> çöp, çöp poşetini seriyorsun. İlk baş altını, daha sonra yanını kestik. Bak şu an masaya, şu masaya bak ya. Araba kaplama gibi ya. Ne kadar güzel kapladım ya. Eldiven, alyan, su tabağı, tornavida falan filan ne bulursan artık. Ve bu YouTube kanalının sevgilisi o motorlu temizleme şeyi. <laughs> Ben yaptım. Bir de cif.
Şunu da özellikle belirtmek istiyorum arkadaşlar. Şimdi bakın bu benim rulmanlarım. Ben bunları söktüm. Aradan belli bir gün geçti. Bu rulmanlarım benim çok temiz kullandığım için içine hiçbir toz, toprak, hiçbir şey girmemişti. Siz de videoda gördünüz. Kapaklarını tek tek açtım. Yani tertemiz rulmanlardı. İçinde yağsı da duruyordu. Yani e, içine sıvı falan da girmemiş. Ben bunun yağını bozmak istemedim. Fakat çok sormuşsunuz. Yani şimdi eğer bu rulmanımız bizim hani pis olursa, pislenirse nasıl yapacağız diye. Mazotu alıyorsunuz. Mazotun içine kapaklarını açıp koyuyorsunuz. İyice o mazotun içinde temizleniyor. Daha sonrasında ise bildiğimiz çıkartıyorsunuz. Güzelce kurutuyorsunuz ve içine gres yağını, çok az gres yağı. Bakın gres yağını basmayın içine. Çok az gres yağı koyup eğer ki böyle kapanabilir plastik kapaksa kapağını kapatıyorsunuz. Kapanamayan kapaksa da açık tarafını tekerleğin iç tarafına bakacak şekilde koyuyorsunuz. Bu kadar basit. Şimdi pateni temizlemeye hadi devam edelim.
İlk başta bak burada before after yapmak için telefonumla <laughs> pis halini çekiyorum. Çok mantıklı. Evet. Şimdi işte o en zor kısım. Aa, bunu sökmesi var ya. Artık paten sökmekten bana yani bittim. Artık paten <laughs> sökmek istemiyorum. Kaflarını söküyorum şu anda zaten. Ya da bilmeyenler varsa söylemiş olayım. Şu anda frame'i söktüm. Vidaları topluyorum. Orada bir şeyler yapıyorum. Tekrardan tokalarını söküyorum. Kafı söküyorum. Tokaları söküyorum yine. Ya bu tokaları tek tek sökmek insanı öldürüyor <laughs> gerçekten. Uğraştırıyor insanı. Bu insan uğraşmak istemiyor. Frame'ini de söktüm son patenin. Bütün içindeki vidaları çıkarttım düşebilecek olanları. Çünkü az sonra pırıl pırıl yapacağız onları. Şu anda iyice bir dışındaki o kaba pisliği, kaba tozu ıslak mendil yardımıyla bir sildim. Bir de bu arkasında kafta biliyorsunuz ki ben Batman yapmıştım. O Batman'i de şu sağ üstten izleyebilirsiniz. O Batman'i de ıslak mendille silince çıktı. Çünkü su bazlı bir boyayla yapmıştım. Şimdi tekrardan hani bakın Batman'e sildim böyle iyice <laughs> ayrıntılı bakın diye tekrardan bir tur daha telefonu çektim. Şimdi burada suyla cifi karıştırdım. Karıştırıyorum hala da böyle iyice homojen kıvama gelecek gibi. Şimdi bunu nasıl yaptığımı gösteriyorum. Cife azıcık böyle batırıyorsun. Daha sonra patene böyle tampon gibi tık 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 birazcık patene sürüyorsun o cifle suyu. Daha sonra aynen bak bu sesle böyle bız diye döndürüyorsun. Yani eğer elinizde tabii sünger varsa süngerle de elle yapabilirsiniz ama bence yani bununla yapmak tabii motorlu olduğu için böyle insan şey yapıyor. Oo. <laughs> Şimdi artık bütün iki patene de bunu yapacağım. İlkten böyle ıslatıyorum dediğim gibi hafiften. Ondan sonra ise motorla üstünden zız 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 <laughs> diye geçiyorum ve bu gerçekten herkesin bence bir kere yapması gereken bir şey. Motoru şimdi soranlar olabilir yorumlarda. Kendim yaptım arkadaşlar. <laughs> Motor tamamen bana aittir. Sırf patenimi temizleyeyim, böyle bir şey denebileyim falan diye yaptım. Gayet de iş görüyor bu arada. on numara motor yani. Şimdi merak edenler olabilir. O yüzden böyle hızlandırılmış biçimde diğer paten temizliğini de görüyorsunuz şu anda.
Bunlar dahil. Frame'i normal suyla, sabunla çok düzgün bir şekilde demir normal yıkıyoruz. Ah! Bunlar kaldı ya. Bunları da tekrardan üstünden geçeceğim. Unutmuşum bunları. Bunları video uzatmamak için koymayayım. Hepsini yıkayıp geliyorum. Oraya çekemeyeceğim.
Şimdi hepsini güzelce yıkadım, geri getirdim. Bunları durulu suyla yıkadım. Bildiğimiz şu anda herhangi bir eski bezle bunları güzelce kuruluyorum. Olabildiğince kuru tutmaya çalışıyorum. Çünkü nemli kalırsa hani paslanma yapabilir bazı demir parçalar. Frame'i zaten düzgün bir şekilde iyice elimle kuruluyorum. Ondan sonra bota geçiyorum. Burada da artık böyle bıçakla böyle ince ince <laughs> hapishane işi. Oradaki slider'daki falan o pislikleri çıkartmaya çalışıyorum ama işe yarıyor. Ama siz yapmayın. Önermiyorum şimdi elinize falan batarsa demeyin sonra Furkan abiden gördük yaptık falan diye. O yüzden siz yapmayın. İzleyin sadece. <laughs> İyice kurutuyorum her şeyi tek tek güzelce. Geçirme dediğim gibi. Ama siz yıkamaya üşenmiyorsanız tokaları da yıkayabilirsiniz. Yani yıkasaydım güzel gözüküyordu. Yıkanmadığı belli oluyor ama yapacak bir şey yok artık arkadaşlar.
Evet, videoyu da gördünüz. İlk başta hani rengini siyah çizince dedim ki acaba yılbaşı ağacında mı siyah çizsem falan. Sonradan iyi ki, iyi ki siyah çizmemişim dedim. Çünkü yılbaşı ağacı o kadar içime sindi ki çok güzel oldu. O renginin üstüne de karlar marlar yapınca o da birazcık renklendi o hediye paketlerini yapınca. Çok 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 güzel bir video oldu. Bence sizler de guaj boyayla patenlerinize bir şeyler yapabilirsiniz. Çünkü çıkıyor bakın, yani kanıtı var. Ben ilk başta Batman yapmıştım, gittim yıkadım, sildim, tertemiz oldu. Yılbaşı konsepti yaptım. <laughs> O zaman videoyu beğendiyseniz aşağıdaki like butonu üstünde slide çakmayı ve hala kanala abone değilseniz de buradaki abone ol butonuna tıklayarak abone olabilirsiniz. Buradaki ve buradaki videoda gitmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.